كتاب لا يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء لأهل الحق منهجه صواب. كتاب لا.
Öncelikle merhaba, nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizdeyiz. Sorumuz şu şekilde: kabirlerden, türbelerden yardım istenir mi?
İstenmez.
Neden istenmez?
Yani isteyen isteyebilir tabii ki. Ya buzdolabından da isteyebilir ama İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız senden yardım dilerim, yalnız sana iman ederim. Yani bizim e, İslam inancının etiği bu zaten. Tevhid anlayışı da, tevhid ilkesinin de esası bu. Dolayısıyla istenmez. Çünkü Maide suresinde Allahu Teala peygamberine sana ne olacağını sen de bilmiyorsun diye söylemesini söylüyor. Yani onun bile bir garantisi olmadığını, dolayısıyla kendisinin de nereye gideceğini bilmediğini söylerken peygamberden, bizim peygamberimizden daha e, evla kimse var mıdır ki kabrine gidip de bir şey isteyelim? Biz yalnızca Yaradan'dan isteriz. Yaradan kimi vesile ederse de kabul ederiz.
Peki isteyen ne olur yani? Bir Allah'tan başkasına istediğimiz zaman ne olur?
Yani şirk olur yani. Şirk, şirket demek, ortaklık demek zaten. Allah'ın herhangi bir vasfını, örneğin yaşayanlardan da öyle. Şimdi bugün şeyhler var, adam diyor ki bizim şeyh gitti diyor, Çeçenistan'da savaştı diyor. Yani gönlü orada olabilir ama gidemez. Zaman ve mekandan münezzeh olamaz. Peygamber Mekke'den Medine'ye giderken mağaraya saklanmak zorunda kalan peygamber bu şeyh uçarak mı gidebiliyor? Yani bu orada bir şey e, mantıksızlığı var yani. İslam akaidine uygun değil. Yani e, ta, İslam tarihinde böyle bir vaka yoktur. Peygamber bile harç taşımış, yürüyerek gitmiş, susamış, acıkmış olan bir peygamber varken bu tarafta neydi belirsiz. Allah dostu diyorlar. Allah dostu da değildir üstelik. Çünkü Allah benim dostum demediyse sen kendini Allah dostu ilan edemezsin. Dolayısıyla şirk olur. Ama e, yani şirk bu toplumda çok var şirk. Gerçekten çok var. Yani benim e, ailemde de mesela ibadet edip beş vakit namazını kılıp şirk koşanlar var. Mesela namazdan sonra annem bile ya namazda oğlum var şu çocuğun yüzü su hürmetine der mesela. Diyorum ki anne öyle deme. De ki Rabbim sen beni duyuyorsun. Başka da bir aracı koyma. Yani başka birinin hatırı senin hatırından daha yüksek olduğunu nereden biliyorsun? Ya bu tip şirkler çok var ama ha, Türkiye'de e, tevhid akaidini bozmamış insan sayısı bence yüzde üçtür. Öyle düşünüyorum.
Çok azdır diyorsun.
Pardon? Pardon?
Çok azdır diyorsunuz.
Öyledir yani, bugün herkesin bir putu var yani. Men- menat bugün kırıldı mı? Yok mu menat? İşte manat, para. Bak insanlar hepsi para peşinde koşuyor menat. Lat, Uzza yok mu? Hala var. Ha, tahta olanı kırıldı da ruhu var. Popülasyona bugün insanlar atlamıyor mu? Ee, bir otorite sahibinin önünde ceketini iliklemiyor mu? Parayı gördüğü zaman aka kara demiyor mu? E diyor. O zaman putlar yaşıyor. Peygamber putları kırdı ama yani İbrahim İbrahim gibi biz hepimiz kendi gönlümüzdeki putu kırmamız lazım. Şuradan ben çıktığımda akşama kadar aklımdan en çok ne geçiyorsa benim putum odur. Bunun adı sevgi olur, aşk olur, araba olur, daire olur.
Günümüzde kabirler ve türbeler de put edinilmiş. Put olarak görülüyor.
Ya Bence öyle. Yani bunu söyleyince e, çok hoş durmuyor. İnsanlar buna tepki gösteriyor ama sadece kabir değil. Mesela Eyüp Sultan var. Şimdi beni buradan tanıyan olursa da bana saldırmaz. Eyüp Sultan'ın mezarı var biliyorsunuz. Ha, mezarının orada olduğu rivayet ediliyor. Bir rüya üzere bu. Belki de oradadır bilemem ama ya Eyüp el Ensari doğru bir adamdır. Kesinlikle iyi bir adamdır. Makbul bir adamdır ama yani onun nereye gittiği de meçhuldür.
Sahabeden Eyüp el Ensari.
Eyvallah ama Münafıkun suresi var. Sahabenin hepsinin kimin ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Sure diyor ki ben onların isimlerini açıklamayacağım ama senin içinde bunlar var diyor. Diyor değil mi? E dolayısıyla biz kimin hangi sahabenin hangi mertebe olduğunu bilmiyoruz. Velev ki cennetlik, sen ona gidip yardım isteyeceğine sen de Ensari ol. Sen de Eyüp ol. Sen de Muhammed ol. Sen de Yunus ol. Sen de Yusuf ol. Sen de Musa ol. İsa ol. Ben böyle düşünüyorum. Mesela Musa, Musa'yı biz, ben üç tane peygamber sayacağım. Üçünün sünneti de yanlış anlaşılmış. Musa, sünneti nedir biliyor musun? Zalim bir Mısır iktidarına karşı savaşmıştır. Boyun eğmemek için, halkını zulümden kurtarmak için gelmiştir. İsa baskıcı bir Roma rejimine karşı baskı altına almış toplumu kurtarma operasyonu yapmıştır. İlk aşaması. Bizim peygamberimiz de esasında ilk geldiğinde din getirmedi. Bir din getirdi. Dinleri yıkmaya geldi. Dinleri yıkmadan din olmuyor. Önce yıkacaksın, sonra din oluşacak. Biz kendi içimizdeki çeşitli dinleri yıkmadan bir dine mensup olamayız hocam. Ben öyle düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm. Tabii başkalarının görüşleri beni ilgilendirmez.
Çok teşekkür ederim röportaj için.